Merhaba arkadaşlar. Bugün size Oslo ile beraber bazı çalışmalar yapacağız. Oslo gel. Otur, kalk ve yemesini söylediğim zaman yemesini sağlayacağız. Köpek eğitiminde pozitif eğitim yöntemi çok faydalıdır. Köpeğe zor kullanmayı, çok fazla kızmanın bir manası yoktur. Köpeği daha çok ödüllendirerek yapmamızı istediklerini yapmasını sağlamalıyız. Oslo gel. Oslo otur. Oslo otur. Burada oturmasını söyledim. Burada gördüğünüz gibi küçük bir bisküvit parçasını yemesini istiyorum. Fakat bunun için yatmasını istiyorum öncelikle. Sabredecek ve daha sonra iş yapacak. El hareketleri sözler kadar etkili. Onun için el hareketlerimize de dikkat edeceğiz. Burada gördüğünüz gibi Oslo otur. Oslo yat. Yat Oslo. Oslo bekle. Hayır. Hayır Oslo. Burada beklemesini sağlıyoruz daha çok. Sabretmesini ve sadece biz istediğimiz zaman yemesini istiyoruz. Oslo ye. Gördüğünüz gibi burada yapmamız gereken ancak istediğimiz zaman yiyebilmesini sağlamamız lazım. Bunun için bazen saldırmak istese de bisküviti veya şekerlemeyi vermememiz gerekiyor. Oslo gel. Oslo otur. Oslo gördüğünüz gibi almak isteyecek başta ama biz vermiyoruz. Deneyecek. Ancak biz verdiğimiz zaman alması gerektiğini öğrenmeli. Oslo yat. Oslo gördüğünüz gibi şu anda yemek isteyecek ama cesaret edemiyor. Daha önceden biliyor vermediğimi. Vermeye yani ulaşabilirse tabii ki almaya çalışacak. O kadar da sabırlı değil. Ancak hayır veya bekleyi anlatabilmemiz lazım. Onun için Oslo yat. Yat Oslo. Yat Oslo. Ayağa kalkıyoruz. Daha sonra yatmasını sağlıyoruz. Yat. Bekle. Ye Oslo. Köpek size doğru gelmek isteyecektir. Orada oturmasını sağlamak için Oslo, Oslo ya bir beklentiye girer veya ona doğru hareket ederiz. Geriye çok fazla gidemeyeceği zaman aynı zamanda otur komutunu veririz ve oturmasını sağlarız. Otur. Oslo, otur. Otur. Görüldüğü gibi biraz sabretmek gerekiyor.
Oslo yat. Yat Oslo. Yat. Başlarda şekerlemeyi veya işte ne veriyorsanız onu ancak yattığı zaman alabileceğini sağlamalıyız. Bunun için de onunla beraber çömelmeli ve yatış pozisyonunda bisküviti alabilecek pozisyona getirmeliyiz. Daha sonraki aşamalarda o yatı hem sözel hem de el hareketleriyle zaten öğrenecek. Oslo gel. Gel. Gel Oslo. Gel Oslo. Oslo gel. Oslo yat. Al Oslo. Bir şey daha söyleyeyim. Üzerinize hoplamasını istemiyorsanız ben seviyorum. Yani geldiği zaman bu şekilde sevmeyi keyif alıyorum. Ama bazı zamanlar üstüm çok müsait olmayabiliyor. O durumlarda üzerinize hoplamasını istemiyorsanız ya hayır diyorsunuz veya onu görmezden geliyorsunuz. Yani tam atlayacağı zaman sırtınızı dönüyorsunuz. Sırtınızı döndüğünüz zaman boşa atlamış oluyor. Birkaç defa bu şekilde olduktan sonra artık atlamaz oluyor. Yani o da istediğimiz bir şey. Oslo gel. Gel Oslo. Ay, aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gel oğlum. Aferin. Aferin. Şu şekilde. Oslo. Ama şimdi hem gel deyip hem de sırtımı dönersem doğru bir hareket olmaz. Köpeklerde hareketleri yaparken tutarlı olmanız önemli. Yani bir gün gel, bir gün gelme demek çok mantıklı değil. Yani ya da gel deyip sırtınızı dönmeniz çok mantıklı değil. Köpek anlayamayacak. Daha sonra da nasıl hareket edeceğini bilmeyecek, strese girecek. Onun için gerek yok. Tekrar tanıtıyorum. Oslo gel. Gel Oslo. Gel. Oslo beyaz isvicre kurdu. Şu anda 6 aylık oldu. Yaklaşık 23-25 kilo civarında. Çok tatlı bir köpek. Gördüğünüz gibi. Gittikçe akıllanıyor. Tabii ilk zamanlarda biraz daha vahşiydi. Ne yapacağını bilmiyordu. Ama şu anda gittikçe akıllı bir köpek haline geliyor. Bir sonraki programda tasmasını takıp çekmesini nasıl engelleriz? Yani sizi böyle sürüklemesini nasıl engelleriz? O tür bir video çekmeyi düşünüyorum. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. İyi seyirler.